Artık bu Komedi Lig'in havasından kurtulup Şampiyonlar Ligi'ne odaklanmamız lazım arkadaşlar. Ve önümüzde önemli bir Ajax maçı var. Ajax Şampiyonlar Ligi'nde bir gol atıp 11 gol yemiş. Hiç puan alamayan iki takımdan biri. En önemli oyuncuları Kenneth Taylor cezalı. Berghuis ve Dolberg ise sakat. Şimdi saat 23'te maçımız çarşamba akşamı. Yani alışık olmadığımız bir saat. Yine de tüm konsantrasyonla bu maça hazırlanmak lazım. Ve şöyle bir düşüncem var. Bu maçı 3 puanla geçer ve averaj düzeltmemiz gerekiyor. Neden böyle düşünüyorum? Bana bu sene daha farklı bir Galatasaray izletiyor takım. İşte 14 maç var arkadaşlar bu sezon oynadığı Galatasaray'ın Okan Hoca'yla. Bu 14 maçta bir mağlubiyet, 2 beraberlik ve 11 galibiyet almış Şampiyonlar Ligi dahil. O yüzden Ajax maçı farka gidebilecek bir maç olabilir. Deplasmanda olmasına rağmen Galatasaray çünkü favori. Saat 22'de canlı yayınımız var YouTube kanalında arkadaşlar. Galatasaray dostları bu canlı yayına bekliyoruz.